Herkese merhaba değerli izleyicilerimiz, nasılsınız? Son Bilgiler kanalımızda hoş bulduk sizleri. Arkadaşlar, kanalımız yeni bir video ile yine karşınızdadır. Bugün de sizler için çok güzel bir video hazırlamışız. Umarız çok beğenirsiniz arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce bizlere destek olmanız için kanalımıza abone olup videolarımızı like yapmayı lütfen unutmayın. Bunları yaparsanız bizlere çok destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz herkesin sevimlisi, güzeller güzelimiz Hazal Subaşı'nın bizler için paylaştığı çok güzel, kendisine özel görüntüleridir arkadaşlar. Həmin görüntüleri toplayarak sizler için sunuyoruz. Umarız çok beğenirsiniz ve çok mutlu olursunuz arkadaşlar. Buyurun izleyin. Şimdilik bizlerden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi sağlıkla kalın arkadaşlar. Yorum ve fikirlerinizi her zaman bekliyorum.